Herkese tekrardan merhaba. Bugün herkesin merak ettiği soruları cevaplamaya çalışacağım. Bitcoin'de neden rally tahminleri bir türlü tutmuyor? Gelin bunları grafiğimizde güzel bir şekilde incelemeye devam edelim. Öncelikle Bitcoin'in ilk çıktığı günden bugüne kadar olan grafiği var karşımızda ve de 3 aylık zaman aralığında. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi 4 tane okumuz var. Yani 4 tane hareketimiz var. 4 tane rallimiz var. 4. rallinin hala içerisindeyiz. Fakat gerçekleşmiş olan 3 tane ralli bizim için önemli. Öncelikle bunların açılarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi birinci rallimizdeki açımız yaklaşık 70 derecelik bir açıyla gayet dik bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. İkinci rallimize geldiğimizde oradaki açıdaki düşüşü burada fark ediyoruz. Yapı biraz daha yataylaşmaya başlamış ve yaklaşık olarak %57'lik bir açıyla yükselişi tamamlamış. Üçüncü rallimize de geldiğimiz zaman yapı burada iyice artık açı olarak yataylaştığını görüyoruz. Yaklaşık %44'e kadar açısını düşürdüğünü görüyoruz. Şu anda sonuncu rallimizde de 40 derecelik bir açıyla devam ettiğini görüyoruz. Bu açılara baktığımız zaman da aslında Bitcoin'deki rallilerin neden bir türlü tahmin edilemediğini görüyoruz. Bitcoin'deki tahminleri gerçekleştirenler her daim bir önceki rallideki yaşayanlar. Yani buradaki ralli yaşamış olanlar tekrar burada da aynı yükselişi beklediler. Fakat göremediler, tekrar içeride kaldılar. Daha sonra gelenler, buradaki yükselişi görenler de maalesef burada bu yükselişi bekledikleri için tekrardan içeride kaldılar. Buradaki yükselişi görenler de şu anda burada bu ralliyi bekliyorlar. Peki yine bunlar da bu düşüşün içerisinde kalacaklar mı? Yoksa bizi dinleyip kendilerini kurtarmayı başaracaklar mı? Şimdi neye bakacağız? Şimdi de bu grafiğimizde rallilerin yapmış olduğu yüzdesel yükselişlere bakacağız. Öncelikle birinci rallimizle başlıyoruz. Birinci rallimizde görmüş olduğumuz yükseliş aralığı yaklaşık %52.600 civarlarına kadar yükseldiğini görüyoruz. Daha sonra ikinci rallimizdeki yükselişe baktığımız zaman neredeyse buna göre 4'te 1 oranında bir yükseliş sergilediğini, yani yaklaşık olarak %12.800 civarında bir yükselişle kaldığını görüyoruz. Peki ondan sonra ne olmuş? Ondan sonra üçüncü rally baktığımız zaman 12.800'den bu sefer 2100'e düştüğünü görüyoruz. Bu da gördüğünüz gibi ralliler arasında yüzdesel olarak da her rallide düşüşlerin çok hızlı gerçekleştiğini, çok farklı gerçekleştiğini burada görüyoruz. Şu anda da dördüncü rallimizin içerisinde olduğunu düşünüyoruz. Ona da baktığımız zaman yaklaşık şu anki yükselişini %565'te devam ettiğini görüyoruz.
Aradaki muazzam farkları siz de görüyorsunuz. Bu yüzden rally'deki hedeflerimizi tekrardan bir güncellememiz gerekiyor. Bitti mi? Daha bitmedi. Gelin incelemeye devam edelim. Şimdi de düşüşlere bir göz atalım. Düşüşlere baktığımız zaman da birinci rally'nin düşüşünde yaklaşık %50'lik bir açı, sonrasında %54'lük ve sonrasında da %49'luk. Yani aslında düşüşlerde de çok fazla bir fark olmasa da en sonki düşüşte açıda biraz yataylaşma olduğunu görüyoruz. Peki gelelim şimdi de düşüşlerin yüzdeselliklerine. Burada da baktığımız zaman birinci rallimizde yaklaşık %87 gibi bir düşüş gerçekleştiğini, ikincide %84, üçüncüde de %77. Yani düşüşler de aynı yükselişlerdeki gibi onlar da aşağıya doğru düşmeye devam ediyor. Tabii yükselişlerdeki gibi bir düşüş burada söz konusu değil. Hani 86'dan 84'e, 84'ten de 77'ye düşmüş bir grafik görüyoruz. Ama gene de düşüşlerde de bir yumuşamanın olduğunu söyleyebiliriz. Şu ana kadar bu videoyu izlemeye devam ettiysen asıl bomba olaylar bundan sonra başlıyor. Şimdi de hangi çizgileri açtım? Şimdi herkesin yakından takip ettiği halvinglerin tarihlerini açtım. Birinci halvingimiz 28 Kasım 2012 yılında gerçekleşiyor. Şu gördüğünüz yeşil çizgimizde. İkinci halvingimiz 9 Temmuz 2016 yılında gerçekleşiyor. Üçüncü halving 11 Mayıs 2020 ve en son gerçekleşen halvingimiz de 20 Nisan 2024 yılında tamamlanmıştı. Beklediğimiz 5. halvingin de tahmini tarihi 2028 Nisan ayı gibi sonuçlanması bekleniyor. Peki şimdi buralarda hangi çıkarımlarda bulunacağız? Yakaladığımız ipuçlarına sizler de inanamayacaksınız. Evet, şimdi size neyi göstereceğim? Şimdi de halvinglerin arasında gerçekleşen rally hareketlerinin nasıl gerçekleştiğini belirleyeceğiz. Bu noktada grafiğimdeki mumları kapattım. Şu anda gördüğünüz gibi sadece hareketlerin projektörleri yansıyor. Gördüğünüz gibi halving'i ortasında kalıyor. Yani rally, her rally'nin ortasında bir halving kaldığını görüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. rallimizin de bir halvingin ortasında kaldığını görüyoruz. Yapmış olduğu düşüş hareketlerine baktığımız zaman bir Z halinde şurada sadece ikinci bir yükselen hareket sergiliyor ama genelde Z'ye benzeyen ikili bir hareketle düşüş gerçekleştirdiklerini görüyoruz.
Aslında halvinglerden sonra da rallilerin devam ettiğini görüyoruz bu noktada. Gerçekleşen halvingle birlikte rallilerin sonrasında da devam ettiğini görüyoruz. Aslında asıl olayların rallilerde halvinglerden sonra gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii bu kesin mi? Değil. Bunlar sadece bizim önümüzdeki gerçekleşmiş olan birer gösterge. Peki bu görselimizde ne görüyoruz? Bu görselimizde gerçekten çok değerli. Bunu da dikkatli bir şekilde inceleyelim. Öncelikle gördüğünüz gibi burada yine birinci halving çizgimiz var. Ondan sonra 4 çubukta yeni bir ATH'a vardığını, ikincide 5 çubukta, üçüncüde 6 çubukta ve şu anda bu orantıyla devam edecekse eğer ki yeni ATH'ımızı da 7 çubukta hedefe varmayı planlıyoruz. O da 1 Ocak 2026 tarihini gösteriyor. Yani yeni ATH'ı büyük bir ihtimalle Ocak ayında göreceğimizi bekliyoruz. 2000 artı. Evet, bu grafiğimizde de neyi görüyoruz? Bu grafiğimizde de Bitcoin'in yapmış olduğu dipleri görüyoruz. İlk çıktığından ilk gerçekleşen dibine baktığımız zaman 14 çubukta gerçekleştirdiğini görüyoruz. O dipten tekrardan yeni bir ATH yaptıktan sonraki düzeltmesine de baktığımız zaman yine orada gerçekleşen ikinci dipte, yani ikinci ayıda 15 çubukta vardığını görüyoruz. Sonrasında gerçekleşen 3. ATH, yani yeni bir rally ve sonrasında tekrardan bir gerçekleşen ayı piyasasının dibinin de 16 çubukta gerçekleştiğini görüyoruz. Peki sonrasında ne oldu? Sonrasında da şu anki gördüğümüz, beklediğimiz 17 çubukta gerçekleşecek ayıyı bekliyoruz. Yani onun içinde 2027'nin Ocak ayında tekrardan yeni bir diple bir ayının bitmesini bekleyeceğiz. Bu paylaşmış olduklarımı sizden rica ediyorum. Lütfen çevrenizdeki kişilerle de paylaşın. Bu bilgileri herkes bilsin. Umarım bu anlattıklarım faydalı olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.